YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün çok lezzetli, nefis bir börek tarifim var. Kıymalı ve pırasalı. Hazır yufka kullanıyorum. Fırında yapacağım ve en son üzerine soda döküyorum. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Hemen yapılışıyla başlayalım. Burada yarım kilo kadar kıyma var. Üzerine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Bunları ocakta kavuralım. Daha sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Kıymayı kavurduktan sonra üzerine bir dolu yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Tuz, biraz karabiber, biraz pul biber, tatlı kırmızı biber ekledim. Bunları karıştıralım. Böreğin içi için son malzeme de pırasa. iki yüz elli gram kadar pırasayı küçük küçük doğradım. En son onları da ekliyorum. Şimdi ocakta kısık ateşte pırasalar yumuşayana kadar pişirelim. Daha sonra soğumaya bırakacağım. Böreğin iç malzemesi hazır arkadaşlar. Sosu için iki tane yumurta akı sarılarının üzerinde kullanacağım. Sosun içine bir su bardağı süt, bir su bardağından iki parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Bu tarifte toplam beş tane hazır yufka kullanıyorum. Fırın tepsisinde yapıyorum ama daha kalın olmasını isterseniz dikdörtgen borcamda da yapabilirsiniz. İlk yufkayı bu şekilde serdim. Üzerine sostan ekliyorum. İkinci yufkayı da böyle elimle parçaladım. Bir tane daha yufkayı parçalayıp kıymalı harcın üzerine koydum. Tekrardan sosluyorum. Böreğin kenarlarını katlayalım.
Son bir tane yufka kaldı. Tepsinin boyutunda onu kestim. Bu kenardakileri de yine böyle bir kat yapıyorum. Kalan sosu da döküyorum. Böreği isterseniz fırından çıktıktan sonra da kesebilirsiniz. Ama böyle daha kolay oluyor. Dilimledikten sonra yumurta sarısını sürüp en son üzerine bir şişe maden suyu ekleyeceğim. Yumurta sarısını sürdükten sonra da üzerine bir şişe maden suyu ekliyorum. Tam dolu dolu bir fırın tepsisini doldurdu. Fırını önceden yüz seksen yüz doksan derecede ısıtalım. Altı üstü güzelce kızarana kadar pişirelim. Böreğin altı üstü güzelce kızarana kadar fırında tuttum. Biraz da ılınmaya bıraktım fırından çıkarttıktan sonra. Mutlaka her sene pırasa çıktığı zaman kıymalı pırasalı böreği yapıyorum. Tek başına kıymalı börekleri çok fazla sevmiyorum ama böyle kıymanın içine sebzeler eklediğinizde gerçekten tadı çok güzel oluyor. Bunu da mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Oldukça da fazla çıkıyor bu ölçüden. Ben yarım kilo kıymadan yaptım ama isterseniz kıyma miktarını daha az tutabilirsiniz. Sebze ağırlıklı olabilir. Tam kıvamında nefis bir börek oldu. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra beğeni bırakmayı da unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.